Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle birlikte nefis bir türlü yemeği yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yemeğimizi yapmak için öncelikle bir baş soğanı doğruyoruz ve 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı, 2 yemek kaşığı tereyağında güzelce kavuruyoruz. Tereyağı sevmeyenler 4 kaşık ayçiçek yağı kullanabilir. Sonrasında 2 yemek kaşığı salça ekliyorum ve tekrar salça homojenize bir renk alana kadar kavurup sonrasında da sebzeleri ilave ediyorum. Sebzelerimiz patates, patlıcan, kapya biber, çarliston, bir adet kabak doğradım. Hepsinden birer adet doğradım. Sonradan domates doğrayıp domates de ilave ettim. Domatesi sonradan koymamın nedeni de çok fazla parçalanmaması için. Çok fazla kavrulursa domatesler erir diye düşünerek sonradan koydum. Ve ayrıca bir kaşık da tatlı biber salçası ekledim. 2 adet sarımsak ekledim. Sarımsakları da küçük küçük doğradım. Gördüğünüz gibi. Tuzunu ve baharatlarını da ilave ettim. Baharat olarak da karabiber, tatlı kırmızı biber, biraz da pul biber koydum. Tuzunu siz kendi damak zevkinize göre ayarlarsınız. 1,5 veya 2 çay kaşığı olabilir. Yine sonradan tekrar tadına bakarsınız. Suyunu ilave ettikten sonra. Size göre tuzu az geliyorsa biraz daha tuz ilave edersiniz. Güzelce sebzelerimizi kavurduktan sonra patatesler renk değiştirince suyunu ilave ediyorum. Bu kavurma işlemi yaklaşık bir 15-20 dakika sürüyor arkadaşlar. Sonrasında da suyunu ilave ediyorum. Suyu ben kaynar su ilave ediyorum ve üzerini örtecek kadar koyuyorum. Sonrasında da kapağını kapatıp pişmesini bekliyorum. Yemeğimiz suyunu çekince pişmiş oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalım henüz çok yeni. Abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Huzurlu mutlu akşamlar.